Merhaba sevgili öğrencilerim. Uzaktan eğitime sesin yansıması ve teknoloji konusuyla devam edeceğim. Aslında bu videoyu çekmiştim ama kısa bir tekrar yapmak istedim. Bir de düzeltme yapmak istedim. Şimdi ördeğimizin birinde başlığımız yazıyor. Diğer ördekte balina, yarasa, sonar ve ultrason cihazları yazıyor. Burada örnekleri var. Daha kalıcı olsun diye böyle bir şey yapmayı düşündüm. Şimdi şunu hatırlayacaksınız. Bunu hazırlamıştım. E, balina ses dalgası gönderiyordu ve e, balinaya dönen ses dalgalarından yararlanarak avlanmayı sağlıyordu. Aynı şekilde denizaltılarının çalışma prensibi benziyordu. E, sonar cihazı, gemilerde bulunan denizaltını taramak için kullanılan sonar cihazında da ses dalgalarından yararlanılıyordu. Aynı şekilde e, hastanede iç organlarımızı görüntülemekte kullandığımız ultrason cihazı da vardı ses dalgalarını kullanmada. Sadece küçük bir düzeltme yapacağım. E, radar demiştik. Trafik polislerinin kullandığı radar ses dalgalarıyla değil radyo dalgalarıyla çalışıyor. Evet, bunu özellikle söylemek istiyorum. Ses dalgası değil radyo dalgalarıyla çalışıyor. Şöyle genel bir de görüntü alayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar merhaba sevgili öğrencilerim. Sesin sürati konumuzla devam ediyoruz. Ee, sesin sürati deyince aklımıza üç tane etken gelmesi lazım. Bunlar maddenin fiziksel hali, ortamın yoğunluğu, ortamın sıcaklığı. Şimdi maddenin fiziksel halinde katı büyük sıvı büyük gaz. Ne demek bu? Yani şu demek, katılarda ses sürati sıvılara göre daha büyük, sıvıların ses sürati ise gazlara göre daha büyük. Şunu hatırlayalım, demiştik ki sesin yayılabilmesi için maddesel ortama ihtiyaç vardı. İşte katıda tanecikler çok fazla ve yoğun olduğu için katıda sesin sürati çok fazladır. Bakın buradan yararlanarak ortamın yoğunluğuna geçeceğiz. Ortamın yoğunluğu da aynı şekilde tanecikler ne kadar çoğunluktaysa sesin sürati o kadar artacak. Bir de ortam sıcaklığı. Sıcaklığın artması taneciklerin titreşimini ve hızını arttıracağı için ses sürati de artacak. Şimdi burada bir tablomuz var. Evet, şöyle daha net görebilirsiniz. Işığın sürati demişiz. Bu boşlukta tabii ki. Boşlukta ışığın sürati yaklaşık değer olarak üç yüz milyon metre bölü saniye. Sesin sürati ise üç yüz kırk dört metre bölü saniye. Bu ne demektir? Işık boşlukta bir saniyede üç yüz milyon metre yol alırken ses bir saniyede üç yüz kırk dört metre yol alır. Hmm, şöyle diyebilir miyiz? Işık ve ses birbirinden e, çok farklı süratlere sahiptir. Bunu da günlük hayatımızda nerede görebiliriz? Yağmur yağdığı zaman Şimşek çakıyor. Önce ışığı görüyoruz. Aradan belli bir süre geçtikten sonra ses, gök gürültüsünü duyabiliyoruz. Yani önce ışığı görmemiz, sonra sesi duymamızın, algılamamızın sebebi ışığın ve sesin süratinin birbirinden farklı olmasıdır. Merhaba sevgili öğrencilerim. Ee, ses ünitesinden devam ediyoruz. Biraz soru çözmek istedim. Siz de bana katılın lütfen. Birlikte çözmeye çalışalım. Öğrendiklerimizi pekiştirelim. Birinci soruyla başlayalım. Ses aşağıdaki ortamların hangilerinde yayılabilir? Uzay boşluğu, duvar, su, hava, vakumlu ortam. Uzay boşluğunda yayılabiliyor muydu? Hayır, yayılamıyor. Buraya bir çarp atıyoruz. Peki duvarda? Duvarda yayılabiliyor. Suda? Sıvılarda yayılabiliyordu ses. Havada, gazlarda da yayılabiliyordu. Vakumlu ortam. Vakum ne demekti vakum? Havası olmayan, havası alınmış ortamda. Hatırlayın, bunu videoda da anlatmıştım. Eğer bir çalar saat vakumlu bir ortama konulursa orada ses yayılmıyordu. Onun için burada uzay boşluğu ve vakumlu ortamda ses yayılamaz. Şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda ne diyor bakalım. Aşağıdaki ortamları sesi en iyi iletenden en az iletene doğru sıralayınız. Sesi en iyi ileten. Ses maddesel ortamda iyi iletiliyordu ve tanecikler ne kadar fazlaysa o kadar iyi iletiliyordu. O zaman şöyle bakalım. Hangisinde tanecik fazla? A, B, C, D. Evet, D'de tanecik daha fazla. O zaman D en iyi iletilecek. Sonra bakalım. Sonra B görünüyor. Evet, B'de tanecik daha fazla. Sonra büyüktür diyoruz. A. Peki en son, en yavaş, en zor hangisinde iletilecek? Tabii ki C. Şuradan silgimizi de alalım. Biraz silelim şu uzayan kısmı. Evet. Umarım anlamışızdır. Tanecikler, moleküller ne kadar çoksa sesin iletimi o kadar iyi. Üçüncü sorudayız. Doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız. Bakalım. Farklı müzik aletleri farklı sesler mi çıkarır? Evet, o zaman buraya bir doğru diyoruz. Her ortam sesi aynı oranda mı iletir? Hayır, yanlış. Ses kaynağı değişirse ses de değişir. Doğru.
Davulun çıkardığı ses ile flütün çıkardığı ses aynı mı? Değil. Tanecikleri arasındaki boşluk, orada yanlış yazılmış, boşluk çoksa ses iyi yayılır. Az önceki sorumuzu hatırlayalım. Bir üstteki soruyu. Tanecikler arasında boşluk çoksa mı yoksa tam tersi boşluk azsa mı iyi yayılıyordu? Evet, boşluk azsa iyi yayılıyordu. O zaman buna yanlış diyeceğiz. Peki, ses boşlukta yayılabilseydi güneş patlamaları duyulurdu. Evet, doğru. Ses eğer boşlukta yayılabilseydi güneş patlamaları duyulurdu. Güzel. Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz. Hangisinde ses daha hızlı yayılır? Galiba bu yatay olarak düşüneceğiz. Yani şu ikisini bir düşüneceğiz, bu ikisini bir düşüneceğiz. Bakalım. Su mu demir mi? Tabii ki demir. Su mu hava mı? Hangisinde moleküller daha fazla, daha sık? Tabii ki su. Evet, devam edelim. Beşinci sorumuz. S, hangisinde ses daha hızlı yayılır? Bakalım. otuz derece demir, yetmiş derece demir. Yine böyle yatay düşünelim. otuz derece demir, yetmiş derece demir. İkisi de demir. Peki neydi? Ben videoda anlatmıştım, hatırlayın. Sıcaklık artınca ses yayılma hızı da artıyordu. Onun için yetmiş derecede yayılma otuz dereceye göre daha hızlı olacak. Aşağı gelelim. yirmi beş derece hava, on iki derece hava. Bakalım yine ikisinde de hava var ama sıcaklığın fazla olduğu ortamda ses yayılma hızı daha fazla olacak. Bazen dördünü birden sorabilirler ee, çocuklar. O zaman ne düşüneceğiz? Bakacağız. Hem yoğunluğu fazla olacak hem de sıcaklığı fazla olacak. En hızlı yayılan maddenin. Onlara bakacağız. O zaman bu dördünü kıyaslarsak bu birinci olur. Bu ikinci olur. Bu üçüncü olur. Ve bu en son on iki santigrat derece havada dördüncü olur.